Son dönemde ara ara sözü edilip sonra arkası gelmeyen genel af konusu, ülkenin seçim atmosferine girdiği bir ortamda yeniden seslendirilmeye başlandı. İktidarın şimdiye kadar ısrar ve inatla duyarsız kalıp da seçim sürecinde birden hatırlayıp gündeme getirdiği asgari ücret ara zammı, maaşlara enflasyon farkı, E Y T'liler, üç bin altı yüz ek gösterge gibi maddelere genel affın da ilave edileceği yönünde iddialar var. Bu çeşit söylentiler daha önce de çıkmış ama arkası gelmemişti. Bu defa ise kaybetme telaşındaki iktidarın o ihtiyacı had safhaya ulaşmış durumda. Bu sebeple buradan da ne gelirse kar hesabı yapıyor olabilir. iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılına girecek olmamız buna bir vesile olarak sunulabilir. Gerçi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iki bin yirmide idrak ettiğimiz yüzüncü yılı da bunun için fırsattı ama çağrılar da yapılmasına rağmen değerlendirilemedi. Şimdi gözler iki bin yirmi üçe çevrildi. Ne var ki, böyle bir adımın en önemli şartı samimiyet. Bir diğer nokta. Genel af, gerçekten suç işlemiş insanlara, pişman olup bir daha işlememeleri şartıyla ve toplum barışına katkı gerekçesiyle verilmesi gereken bir fırsat. Yoksa on beş yirmi Temmuz sürecinde olduğu gibi, terörle hiçbir ilgileri olmadığı halde terörist damgası vurulup mağdur edilen insanlar için af diye bir şey söz konusu olamaz. Olması gereken, devletin onları affetmesi değil. Tam tersine onlardan af ve özür dileyip, hukuksuz uygulamalarla yol açtığı görülmemiş boyutlardaki mağduriyetlerinin telafisi için yapılması gerekli ve mümkün ne varsa tamamını noksansız yapmak olmalı. Aksi halde, hem suçlu, hem güçlü sözündeki manaya denk düşen durum tekrarlanır. Buna meydan vermemek, devleti ve toplumu içine düşürüldükleri hukuksuzluk girdabından çıkarıp adaleti hüküm kılmak için yapılacak şey. Af meselesini siyasi istismar konusu yapmayıp hakkaniyet zemininde sağduyu ve vicdan ölçüleriyle değerlendirerek adil ve makul bir sonuca bağlamak olmalı. Bunun şartı, yargıyı bir rövanş aracı olarak kullanan zihniyeti demokrasi ve hukuk içinde tasfiye ederek, devleti tek adam rejimiyle tamamen uzaklaştığı demokratik hukuk devleti ölçü ve kriterlerine yeniden geri döndürmek.